Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceylin'e düşük proteinli haşhaşlı revani yaptım. Çok güzel oldu. İşte tarifimiz. Tatlımızın şerbeti için küçük bir tencereye altı yüz milim su, üzerine üç yüz altmış gram şekerimi ilave ederek karıştırıyorum eriyene kadar ve kaynamaya bırakıyorum. iki üç dakika kaynadıktan sonra altını kapatarak soğumaya bırakıyorum. Revanimiz için düşük proteinli irmiğimi elekten geçirerek iki gruba ayırıyorum. Bu iri olanı başka bir tarifte kullanmak için ayırıyorum. Bir buçuk bardak düşük proteinli unum var, yüz yetmiş gram. Onu eleğimin içine alıyorum. Üzerine otuz gram yumurta ikamesi, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ederek elekten geçiriyorum. Kuru malzemeleri çırpma teliyle şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine bir kutu düşük proteinli süt, iki yüz milim, yüz milim su ilave ederek güzel bir kıvam elde edene kadar çırpıyorum. Karışımın üzerine yarım bardak şeker doksan gram ilave ederek karıştırmaya, çırpmaya devam ediyorum. Onun üzerine bir bardak sıvı yağ iki yüz milim, onu da ilave ederek çırpıyorum. Tarifimizde mavi haşhaş kullanıyorum. beş buçuk gramı bir porsiyon değerinde. Yarım bardak mavi haşhaş altmış gram. Onun üzerine de elekten geçirmiş olduğum ince düşük proteinli bir bardak düşük proteinli irmiğimi ilave ediyorum. Toplam yüz elli beş gram. Güzelce karıştırıyorum. Haşhaşın protein değeri susam gibi yüksek olduğu için bir porsiyonlama yapmamız gerekiyor. Bu yaptığım keki toplam on iki eşit parçaya böldüğümüz zaman her bir dilimi bir porsiyon değerinde oluyor. Aşağı yukarı elli miligram fenilalanin içeriyor diyebilirim. Tepsimin tabanını fırçayla yağlayarak hazırlıyorum.
Ve biraz düşük proteinli un serpiyorum. Karışımımı bir spatuladan yardım alarak eşit şekilde tepsimin tabanına yaydırıyorum. Tepsimi bir iki defa sarsarak tezgaha vuruyorum. Hamurun eşit şekilde dağılması için. Revanimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında otuz beş kırk dakika pişiriyorum. Fırından çıktıktan sonra şerbeti içine çekmesi için kürdanla delikler açıyorum. Şerbetin tamamını kekimizin üzerine boşaltıyorum ve üzerini kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakika sonra ağzını açarak soğuması için bir kenara alıyorum. Şöyle bir krem şantim var. Protein değeri yüz gramda bir virgül üç. Bir paketi bir porsiyon değerinde yüz milim düşük proteinli sütün üzerine bir paketi boşaltıyorum ve önce düşük devirde sonra da yüksek devirde çırparak krem şantimi hazırlıyorum. Soğumuş olan kekimin üzerine hazırlamış olduğum krem şantinin tamamını boşaltıyorum. Çok daha düzgün olması için şöyle bir spatula ile üzerinden geçiyorum. Ben dolapta yarım saat beklettim. Bir saat bekletsek de çok daha güzel olacaktı. Dinlenen tatlımızı on iki eşit parçaya bölüyorum. İçindeki haşhaş, üzerindeki krem şanti, üzerine atacak olduğum haşhaş, hepsi içinde dahil olmak üzere her bir dilim bir porsiyon değerinde. Ceylin haşhaşlı revaniyi çok seviyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Bu dilimi Ceylin'in yemesi iki dakika sürmedi. Hepsini bir anda tüketemeyeceğimiz için dilimleri bu şekilde paketliyorum ve üzerine bir dilim bir porsiyon notumu da bırakarak dondurucuya atıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.